Yeni yılda asgari ücretli memur ve işçinin yanında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da maaşı zamlandı. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendi maaşına %14.4 zam yaptı. Hayat pahalılığı devam ederken yeni yılda asgari ücretlilerin maaşı %50, memurların %30.5, emeklilerin ise %25.48 oranında zamlandı. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre Aralık ayında yapılan görüşmeler neticesinde %50 zamla asgari ücret 4253 liraya çıkarıldı. Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla memur ve emekli aylığı da belli oldu. Memurlara %23'lük enflasyon farkı ve %5'lik dönem zammının yanında %2,5'da ek zam yapıldı. Böylece memur zammı %30,5 oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2022 senesinde en düşük emekli maaşının 2500 TL olacağını açıkladı. 2022'de AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da maaşı zamlandı. Erdoğan kendi maaşına %14.4 zam verdi. Böylece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maaşı 88 bin liradan 100.750 liraya yükselmiş oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maaşı 23 asgari ücretlinin maaşına denk geliyor. Erdoğan yeni zamla birlikte 40 emeklinin maaşı kadar aylık maaş alacak.